Döndüğüne sevindim. Ah, seni çok özlemiştim.
Artık sık sık görüşeceğiz. Kaldığım otel o kadar yakın ki.
Ne? Seni dünyada otelde bırakmam. Hemen eşyalarını almaya gidiyoruz.
Ama şey...
Aa, hiçbir şey dinlemem. Nasıl buldun odayı? Ne şirin değil mi?
Ha? Sahiden çok şirin.
Yatağı getirdim işte. Oh, aç karnına da bu hamallık çekilmiyor.
Sen yatağı yerine koy, sofrayı hemen hazırlıyorum.
Ha? Bana bak, çabuk ol ama. Ah!
Çocuklar, sofra hazır.
Geliyoruz.
Çocuklar, ben çalışmaya karar verdim.
Çalışmaya mı karar verdin? Bu da nereden çıktı? Senin paraya ihtiyacın yok ki. Kocandan kalan mirasla mükemmel yaşayabilirsin.
Mesele parada değil. Sinirlerimin düzelmesi için bir işle meşgul olmam lazım.
Haklısınız. İnsanı boş oturmak kadar yoran bir şey yoktur. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hemşire olmak istiyorum.
Yani bir hastanede çalışacaksınız. Hemşire okulunda bu konuda size yardım edebilecek bazı dostlarım var. İsterseniz onlarla konuşayım.
Tabii. Çok memnun olurum.
Böyle mi çıkacaksın?
Evet, niye?
Hiç makyajın yok. Biraz ruj sür hiç olmazsa.
Hayır Selma. Ruj sürmek için daha çok erken. Hem ne lüzum var?
Senin güzelleşmeni istiyorum. Ne olur hatırım için.
Of, ısrar etme Selma! İmkansız!
Ben de sana zorla sürerim. Gel bakayım buraya.
Öf, nerede kaldı bunlar, gecikeceğiz. Kolay gelsin beyefendi. Sana çantamı karıştırma diye kaç defa söyledim ha? Hadi bakalım bahçeye oynamaya, hop!
İstemiyorum, istemiyorum!
Hayır, süreceğim.
Yapma, ne olur!
İmkanı yok. Gel buraya, gel bakayım.
Ay!
Hayır, hayır, süreceğim, süreceğim diyorum.
Hey, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz orada?
Ruj kavgası yapıyoruz.
İyi ediyorsunuz. Kavga büyür, mahkemeye düşersiniz, bize de iş çıkar.
Dudağına biraz ruj sürmek istiyorum, inat ediyor.
Canım istemiyorum! Ne olur ısrar etme!
Bırak Selma. İstemiyorsa zorla süremezsin. Gel Meral, ruj sürmene ihtiyaç yok. Sen böyle de güzelsin.
Seni bir türlü başında beyaz keple bir hemşire olarak göremiyorum. Mesela ben olsaydım senin yerinde...
Evet. Ne iş yapardınız?
Mesela prenses olurdum.
Yeryüzünde benim prensesi olabileceğim bir ülke var mı acaba?
Belki de yok. Zaten benim hayal ettiğim ülke yeryüzünde değil ki.
Peki nerede?
Bilmem. Herhalde bir masal ülkesinde olmalı.
Bu güzel iltifat için çok teşekkür ederim.
Yok, iltifat olsun diye söylemedim. Hissettiğim gibi konuşuyorum.
Fena değil, gayet ferah. Ama daire tutmaya ne lüzum vardı?
Artık misafirlik çok uzadı.
Aşk olsun, sen bizim evde misafir değildin ki.
Tabii, orası da benim evim sayılır. Fakat artık çalışan bir insanım, yalnız oturmam daha doğru olacak.
Eşya işini nasıl halledeceksin?
Birkaç parça eşya aldım, yarın getirecekler. Bugün yatak odası geldi.
Aa, yatak odana bir bakayım. <laughs>
Demek prenses davasını terk ediyor artık.
Prensesin biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Biliyor musun, Meral'e çok acıyorum. Zavallı o kadar yalnız ki.
Hele kocasını tanıyıp birbirlerine ne kadar düşkün olduklarını görseydin daha çok acırdın. Ferdi'yi kaybetmek Meral'i çok sarstı. Bu kim bilir ne dayanılmaz bir acıdır. Allah hiçbir zaman sevişenleri ayırmasın. Ah! Cem ağlıyor, sakın hasta olmasın.
Yok canım, çocuk bu. Şimdi uyur, gel yanıma.
Ah, şimdi gelirim. Bakayım ne istiyor. Nasıl? Rahat mısın bu apartmanda?
Herhalde çok rahat olmalı ki bizi aramak aklına bile gelmiyor.
Doğru. Sana benim biraz çatmam lazım. Yahu şuraya taşınalı bir hafta oldu, bizi bir kere bile aramadın.
İnan ki hiçbir yere çıktığım yok Selma.
Sebep?
<laughs> Rahibe olmaya mı karar verdin?
Ne bileyim, bütün gün hastanedeyim, akşam yorgun dönüyorum.
Cumartesi gecesi baloya geliyorsun tabii.
Bilmiyorum, henüz bir karar vermedim.
Hele bir gelme, yüzüne bakmam vallahi. Yahu bu mektebimizin senelik balosu. Bütün eski arkadaşlar senede bir gün buluşacağız.
Gelmek isterim tabii ama...
Aması filan yok. O gece biz de buluşup hep beraber gideceğiz. Eğer gelmezsen çok darılırım.